Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün hepimizin sahip olduğu çatlaklardan kurtaracak bir işlemi yaptırmaya geldim. Bu işlemi ben üçüncü defa yaptırıyorum. O yüzden videoya alıp sizlere de göstermek istedim. Çünkü memnun kaldığım bir işlem oldu. Biraz evden apar topar çıktım. O yüzden evde açamadım. Şu anda işlem yaptıracağım yerdeyim. Çekebilirsem işlemi de çekmek istiyorum ama çekemeye de bilirim. Çünkü biraz zor bir işlem ve çok can acıtan bir işlem. Yalan söylemeyeceğim. Biraz stresliyim ama eğer kilo alıp verme döneminden geçtiyseniz benim gibi çatlaklarınız mutlaka vardır ve can sıkıcı bir hal alabiliyor. Özgüveninizi çok etkileyebiliyor. O yüzden benim gibi olan insanlar varsa eğer, hani kilo alma döneminden geçmiş veya çocuk doğurmuş insanlar varsa benim gibi. Ben çocuk doğurmuşum gibi konuşuyorum. <laughs> Çocuk doğurmadım, kilo alıp verdim. Eğer sizin de çatlaklarınız varsa video izlemeye devam edin. En azından nasıl bir işlem olduğunu görürsünüz. İşlem bittikten sonra eve geçtiğim zaman size detaylı olarak anlatacağım nasıl şeyler yapıldığını. Sizi ilk önce bir odaya alıyorlar ve kızartmak için bir işlem uyguluyorlar. İki tane jel sürüyorlar yapılacak bölgeye. Jel sürdükten sonra çatlaklarınız iyice belirginleşiyor, beyaz beyaz oluyor ve cildiniz kızardığı için aslında onlar çatlakları daha iyi görebiliyorlar. Cildinizi biraz hassaslaştırıyor ve uyuşturan hiçbir krem sürmeden yapıyorlar bu işlemi. O yüzden zaten biraz acılı. Size diğer girdiğim seansları da anlatacağım. Sonuçlarını da anlatacağım. Öyle. Şimdi jel sürüldü. yirmi dakika bu şekilde bekleyeceğim. Yanlarıma, göbeğime yaptırdığım için size tam olarak şu anda gösteremiyorum. Ama çekmeye çalışacağım eğer çekebilirsem. Şimdilik görüşürüz. Tekrardan merhabalar. Ben eve geldim. Ben eve gelene kadar zaten saat sekiz oldu. Işık mışık gitti zaten, hak getire. Ama bugün bu videoyu çekmem gerekiyor. Çünkü size bir an önce bu yöntemi anlatmak istiyorum. Eğer benim gibi aranızda şikayetçi olanlar varsa kötü yanlarını ve iyi yanlarını görüp başlayabilsinler diye. Çünkü ben bu yönteme başlamadan önce sıkıca araştırmıştım. Ancak bununla ilgili herhangi bir kaynak, herhangi yaptıran birilerinin yorumlarına rastlayamamıştım. Aslında biraz da o yüzden ben bu videoyu çekmeye karar verdim. Kaynaklarda yazan bilgiler de zaten hep birbirinin aynısı olan şeyler. O yüzden sizlerle kendi deneyimimi paylaşmak istedim. Seneler içerisinde kilo alıp vermekten oluşan bazı çatlaklar var bazı bölgelerimde. Çok fazla aşırı çatlağım vardı diyemem. Vücudumun belli bölgelerinde oluştu. Örneğin kollarımda çok yoğunlukla vardı ve göbeğimde çok fazla vardı. Benim için en önemli olan yer kolumdu. Çünkü düşünsenize, kolsuz bir şey giyiyorsunuz, askılı bir şey giyiyorsunuz ve İnsanlar bana şunu bile soruyordu. Kollarında bir rahatsızlık mı var? Lan çatlak işte, hani anlamıyor musun? <laughs> Çatlak yani kolum. Bu yöntem yüzde yüz geçiriyor işte, kesinlikle yapın. Hepsinden kurtulacaksınız. Bir daha çatlak hayatınıza girmeyecek gibi bir şey tabii ki söz konusu değil. Bu belli oranda bir küçülmesine ve birazcık silikleşmesine yarıyor aslında. Zaten internette kaynaklarda da araştırdığınız zaman yüzde seksene kadar olan bir iyileşmeden söz ediliyor. Ancak kişiden kişiye bu değişen bir şeymiş. Benim de kendi yaptırdığım iki bölge var. Önce kolumla başladım, daha sonra göbeğime geçtim. Kolumdan çok memnun kaldım. Çok derin çatlaklar vardı kolumda. Özellikle şu bölgelerde, şu bölgelerde mesela. Çok yakından baktığımda veya çok ters ışıkta görebiliyorum artık. Ancak mesela aynı etkiyi ben göbeğimde alamadım. Göbeğimde biraz daha ince çatlaklar olmasına rağmen azaldı ama tamamen yok olmadı. Zaten çatlakların tamamen yok olmasını sağlayan herhangi bir yöntem daha keşfedilmedi. Keşfedilse ben yaparım. İlk yaptırdığımda ağladım. Şaka yapmıyorum. Ağlatan bir acısı var. Çünkü uyuşturucu hiçbir madde sürmeden size orada beklerken de söylediğim gibi uyuşturun beni diye ağlıyorsunuz ama öyle bir şey yapmıyorlar. Bir vakum ucuyla işleme başlıyorlar. Bütün çatlaklarınız zaten o kızartıcı jelden sonra meydana çıkıyor ve onlar çok daha kolay işlem yapabiliyorlar. Vakum ucuyla derinize zarar veriyorlar. Bir ben miyim bu kadar kıvranan diyorum. Elinde telefon oynayanlar da varmış. Yani bu tamamen sizin acı eşiğinize de bağlı bir şey aslında. İşlemin kendisi çok uzun süren bir işlem değil. Totalde maksimum bir saatte oradan çıkıyorsunuz. Bu alanın genişliğiyle de bağlantılı bir şey tabii ki. Bir de bilmeniz gereken şöyle bir husus var. Bölümleri ayırıyorlar. Yani siz göbeğime gideyim dediğiniz zaman göbeğinizin her tarafını yapmıyorlar maalesef. Ben şu an mesela göbeğime ikinci seansa gitmemin sebebi yaptıramadığım diğer yerleri de yaptırmaktı. Göbeği ön taraf, yanlar, bel bölgesi ve yanlar ve arka kısım olmak üzere üçe ayırıyorlar. Yani siz üç seans boyunca ödeme yapmak zorunda bırakılıyorsunuz aslında. Tek seansta yüzde seksene kadar kurtulabileceğinizin garantisi veriliyor. Ancak ben yüzde seksen diyemem. Kollarım için yüzde seksen diyebilirim. Göbeğim için yüzde altmış yetmiş, yetmiş bile değildir. yüzde altmış oranında bir iyileşme sağladığını söyleyebilirim. Fiyatlara gelecek olursak bin beş yüz liradan başlıyor diyebilirim. İndirimli zamanlara denk gelirseniz çok daha uygun fiyatları alabiliyorsunuz. Belki yarı fiyatına, belki yarı fiyatından biraz daha fazlasına bu yöntemi yaptırabiliyorsunuz. Bu gittiğiniz estetik merkezine göre de değişecektir. Reklam gibi algılansın istemediğim için kendi yaptırdığım yeri söylemeyeceğim. Zaten striort yöntemi diye yazarsanız Instagram'a veya Google'a yaptıran çok fazla estetik merkezi olduğunu göreceksiniz. İşlemden çıktıktan sonra ne yapıyorsunuz ona gelelim. Ben şu anki fotoğrafları, videoları ya da ne çekersem şuraya bir yere koyacağım ekrana.
Çok korkunç bir görüntü oluyor ilk yaptırdığınız gün ve bunu takiben birkaç gün. Korkunç bir görüntü oluyor vücudunuzda. yirmi günlük bir süreç var. yirmi günün sonunda çatlaklarınızın o kırmızı görünümü geçiyor ve iyileşmiş oluyorsunuz artık yirmi günün sonunda, öyle söyleyebilirim. Size ev devam ürünleri veriliyor. Yıkama jelleri, üç adet krem, bunları düzenli olarak günde iki defa kullanmanız öneriliyor. Yani bu yöntem bu şekilde, denemek isterseniz sizler de biraz dişinizi sıkarak çatlaklarınızın görünümünü biraz hafifletebilirsiniz. Evet, sanırım her şeyden bahsettim. Yani bahsetmem gereken şeylerden bahsettim diye düşünüyorum. İnternette yer almayan bazı şeylerden. Onun dışında yöntemi Google'da aratarak da bilgi sahibi olabilirsiniz. Detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Sadece kullanıcı yorumları çok az olduğu için ve yetersiz bulduğum için böyle bir video yapmak istedim. Umarım işinize yarar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.